Diz protez cerrahisi özellikle orta ileri yaş ve ileri yaşta diz eklemini harap eden hastalıklar sonrası dizinde kireçlenme gelişen hastalara uygulanır. Hasta ameliyat kararı verildikten sonra bir takım tetkikler istenir ve anestezi ve reanimasyon bölümüne yollanır. Alınacak konsültasyonlar sonrasında hasta ameliyata hazırlanır. Ardından ameliyatı gerçekleştiririz. Ameliyat yaklaşık 1-1,5 saat kadar süren bir operasyondur. Ameliyat sonrasında hastayı en kısa zamanda ayağa kaldırıp yürütmek temel amacımızdır. Bunu da ameliyattan sonraki ilk günde mutlaka gerçekleştiririz. Yürüteçle hastayı özellikle yürütürüz ve bu dönemi hasta daha konforlu geçirsin diye bir takım ilaçlar uygularız. Fizik tedavi rehabilitasyondan da destek alıp hastanın eklem hareket açıklığını en kısa zamanda açmaya, normal yaşama en kısa zamanda dönmesini sağlamaya çalışırız. Hasta ameliyat sonrasında daha ağrısız ve konforlu bir şekilde günlük yaşamına döner. Daha önceden yapmış olduğu bir takım sporlar varsa özellikle yürüyüş, yüzme, bisiklete binme, tenis gibi kas yapısı, vücut yapısı, yaşı buna uygunsa tabii ki buna dönmesi mümkündür. Hastalarımız uyguladığımız protezleri gelişen implant teknolojisi sayesinde yaklaşık 15-20 yıl kadar kullanabilmektedir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.